Merhaba arkadaşlar. Bir önceki uygulamamızda girişleri bir defada okuma uygulaması yapmıştık. Word düzeyinde okuma. Bu videomuzda onun tam tersi, çıkışları bir defada yazma uygulaması şeklinde. Öncelikle uygulamamıza bakalım. Sonra bunu bir komutla nasıl yapabiliriz onu göreceğiz. Şu an burada 0 değerine girdiğimde tüm çıkışların pasif olması gerekir. Buradaki 4 tane sinyal lambası çıkışlarımıza bağlı. Aynı şekilde paneldeki de aynı şekilde 4 lamba çıkışlara bağlı. Şimdi ilk çıkışımız Y0 2 üzeri 0 yani 1. Y1 çıkışımız 2 üzeri 1 yani 2. Y2 çıkışımız 2 üzeri 2 yani 4. Y3 çıkışımız da 2 üzeri 3 yani 8. 1 değerini girdiğimde ilgili Word alanına 2 üzeri 0 yani 1 olan çıkışım aktif oldu. 2 girdiğimde 2 üzeri 1 yani 2 olan çıkışım aktif. 3 girdiğimde 2 artı 1 3 olan, 4 2 üzeri 4 3. çıkış ya işte Y2. 5 olduğunda ikisinin toplamı, 6 olduğunda ikisi, 7 olduğunda 3'ü, 8 olduğunda baştaki. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Tamamını enerjilendirmek istersem 15 girmem gerekir. Neden? 2 üzeri 3 8, 4 daha 12, 2 daha 14 ve 1 daha 15. Dolayısıyla çıkışı bu şekilde bir defada yazmak ve bir defada okumak mümkün olabiliyor. Şimdi bunu bilgisayar tarafında nasıl yapıldığını, sadece bir komutla nasıl yapıldığını birlikte görelim. Şu an yine burada VNC üzerinden bağlıyız. 8 dediğimizde sadece bir çıkışımız aktif. Aynı şekilde davrandığını görüyoruz. Gelelim yazılımımıza. Yazılımımızda sadece bir adet komut kullandık. Komutumuz MOV komutu yine aynı şekilde D0 adresindeki D0 Word alanındaki değeri çıkışa yönlendiriyoruz. Nasıl yazıyoruz peki? Nasıl yönlendiriyoruz? Hangi çıkıştan itibaren yazmak istediğimizi buraya söylüyoruz veya hangi hafıza alanı diyelim. Y0 olduğunu kabul edelim. Kaç adet çıkış? Onu başına yazıyoruz. K4. Y0'dan itibaren 4 adet çıkışı yazmak istediğimizi belirtiyoruz. Böylece D0 hafıza alanındaki değeri buraya gönderdiği anda bir tek komutla tüm çıkışları yazmış oluyoruz. Hemen örneğimizde buradan da aynı şekilde değerinin şu an 5 olduğunu görüyoruz. Buradan set değerimizi yine değiştirdiğimizde yine HMI'de da ve çıkışlarda da etkisini görüyoruz. Yine buradan 0 yaparsak hepsini bir defada pasif hale getirdiğimizi yine görüyoruz. Bir tek komutla, MOV komutuyla bu işlemi kolayca gerçekleştirebiliyoruz. Yine çalışmalarınıza katkı sunmasını dileyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere.